Birinin sizi sevmesini istiyorsanız ne yaparsınız? Ona hediyeler alırsınız, iltifat edersiniz, her işine koşarsınız, değil mi? Yanlış. Bilimsel olarak tamamen yanlış yapıyorsunuz. Psikoloji diyor ki, eğer birinin size bağlanmasını istiyorsanız ona iyilik yapmayın. Ondan küçük bir iyilik isteyin. Kulağa saçma mı geliyor? Benjamin Franklin buna katılmıyor. bin yedi yüz otuzlara gidelim. Benjamin Franklin'in mecliste azılı bir düşmanı vardı. Bu adam Franklin'i yok etmek istiyordu. Franklin ne yaptı biliyor musunuz? Adama yaranmaya çalışmadı, ona yalvarmadı. Sadece ona kısa bir not yazdı ve kütüphanesinde bulunan çok nadir ve ilginç bir kitabı birkaç günlüğüne ödünç isteyip istemediğini sordu. Rakibi şaşırdı. Franklin ondan bir şey istiyordu. Egosu okşandı. Kitabı gönderdi. Franklin kitabı okudu ve bir hafta sonra iade ederken içine çok nazik bir teşekkür notu koydu. Sadece bu kadar. Bir kitap alışverişi. Ama asıl sihir bir sonraki meclis toplantısında gerçekleşti. O güne kadar Franklin'in yüzüne bile bakmayan adam yanına geldi ve onunla nazikçe konuşmaya başladı. O günden sonra ikisi ömür boyu sürecek bir dostluk kurdular. Franklin bu olayı şöyle özetledi. Size bir kez iyilik yapan biri, size yeniden iyilik yapmaya, sizin ona iyilik yaptığınız duruma göre çok daha hazırdır. Peki neden? Basit bir kitap, nefreti nasıl sevgiye dönüştürdü? Cevap, beyninizdeki bir yazılım hatasında gizli. Bilişsel çelişki. Beyniniz iki zıt düşünceyi aynı anda tutamaz. Franklin'in düşmanının beyninde bir savaş çıktı. Bir taraf, ben Franklin'den nefret ediyorum, diyordu. Diğer taraf, ama ona en değerli kitabımı verdim, iyilik yaptım, diyordu. Beyin bu çelişkiyi sevmez. Bir tarafı seçmek zorundadır. Ve beyin en kolay yolu seçer. Davranışı değiştiremeyeceğine göre, çünkü kitap verildi, düşünceyi değiştirir. Kendi kendine şöyle der. Ben aptal biri değilim. Nefret ettiğim birine yardım etmem. Eğer ona yardım ettiysem, demek ki onu aslında seviyorum. Beyin, yapılan eylemi haklı çıkarmak için duyguları yeniden yazar. İşte buna Ben Franklin etkisi denir. Bu teoriyi modern ilişkilere uyarlayalım. Neden sürekli veren, sürekli fedakarlık yapan o iyi çocuk, nice guy veya fedakar kız günün sonunda terk edilir veya friend zone'a atılır?
Çünkü denklem terstir. Siz karşı tarafa yatırım yaptıkça o size değil, siz ona daha çok bağlanırsınız. Karşı taraf hiçbir emek harcamadığı için beyni sizin değerinizi sıfır veya düşük olarak kodlar. Emek yoksa değer de yoktur. Buna psikolojide Ikea etkisi denir. İnsanlar parasını verip hazır aldıkları bir masayı değil, kanter içinde kalarak kendi monte ettikleri o yamuk masayı daha çok severler. Çünkü ona kendilerinden bir parça, bir emek katmışlardır. İnsanları kendinize aşık etmek istiyorsanız, hazır masa olmayın. Bırakın sizi tanımak ve kazanmak için biraz ter döksünler. Bırakın vidaları onlar sıksın. Bu bir yatırım tuzağıdır. Birinden küçük bir iyilik istediğinizde, mesela bana şu kalemi uzatır mısın? Beyinlerinde küçük bir kapı açarsınız. Kalemi verdikten sonra beyinleri der ki, ben bu kişiye yardım ettim. Demek ki o buna değer. Bir sonraki sefer daha büyük bir şey istersiniz. Sonra daha büyük. Her evet cevabında size yaptıkları yatırım artar. Ve insan beyni yatırım yaptığı şeyi kaybetmekten nefret eder. Satış guruları ve dolandırıcılar bunu yıllardır kullanıyor. Buna kapıya ayak koyma, foot in the door tekniği denir. Size asla doğrudan evini sat demezler. Önce bir bardak suyunuz var mı derler. Suyu verirsiniz. Bilişsel çelişki başlar. Sonra içeri girip dinlenebilir miyim derler. Adım adım evet demeye alıştırırlar. Birine büyük bir şeyi kabul ettirmenin yolu, reddedemeyeceği kadar küçük bir iyilikle başlamaktır. Buradaki kilit nokta şudur. İyilik istemek, karşı tarafı yüceltmelidir. Franklin düşmanından kitabı istediğinde ona şu mesajı verdi. Senin zevkine güveniyorum, sen bilgili birisin. Karşı tarafın egosunu okşayarak ona iş yaptırmak, manipülasyonun zirvesidir. Onlara angarya değil, bir yetkinlik kanıtlama fırsatı veriyorsunuz. Peki bu karanlık sanatı günlük hayatta nasıl kullanacaksınız? Strateji basit. Küçük başla. Hoşlandığınız kişiden hemen evlenmesini istemeyin. İş arkadaşınızdan raporu yazmasını istemeyin. Çok basit. Reddedilemeyecek kadar küçük bir şeyle başlayın. Saatin kaç olduğunu sor. Çakmağın var mı de. Veya en iyisi, bu konuda senin fikrin ne? İnsanlardan tavsiye istemek, onların egosunu okşamanın ve size yatırım yapmalarını sağlamanın en güvenli yoludur.
İkinci adım, ödüllendir. Size o küçük iyiliği yaptıklarında onlara içtenlikle teşekkür edin. Onlara kendilerini yardımsever ve iyi bir insan gibi hissettirin. Beyinleri bu hazzı sizinle eşleştirecektir. Bu kişiye yardım edince iyi hissediyorum kodunu yazdığınız an oyun sizindir. Ancak büyük bir uyarı. Bu taktik empatisi olan normal insanlarda çalışır. Narsistlerde ve alıcı, taker karakterli insanlarda çalışmaz. Bir narsist ona yaptığınız yatırımı bir hak olarak görür. Siz ondan iyilik istediğinizde ise bunu zayıflık olarak algılar. Eğer karşınızdaki bir vampirse Franklin etkisi işe yaramaz. Sadece kan kaybedersiniz. Hedefinizi doğru seçin. Sonuç olarak mükemmel görünmeye çalışmayı bırakın. Her şeye yeten, kimseden yardıma ihtiyacı olmayan o süper kahramanı oynamayın. İnsanlar süper kahramanlara hayran olur ama onlarla bağ kuramazlar. Kusurlarınızı gösterin. Yardıma ihtiyacınız olduğunu belli edin. İnsanlara sizi kurtarma fırsatı verin. Çünkü insanlar sizi sizin onlara yaptıklarınız için değil, kendilerinin size yaptıkları için severler. Şimdi bu teoriyi test etme sırası bende. Sizden küçük bir iyilik isteyeceğim. Sadece bir saniyenizi ayırıp şu abone ol butonuna tıklar mısınız? Bu benim için çok şey ifade eder. Yaptınız mı? Teşekkürler. Gördünüz mü? Şu an beni biraz daha fazla seviyorsunuz. Bilim asla yanılmaz. Görüşmek üzere.